Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee, sen evde misin oğlum?
Buyurun babacığım.
Ha?
Evet babacığım.
Şimdi bu sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyorlar. Bu Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şeyin, Muammer'in oğlu falan. Ee, şimdi bunları falan şu anda evlerinde aramalar yapıyorlar, onları şey yapmışlar.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Diyorum ki bu Muammer Bey'in oğlu, Zafer'in oğlu, Erdoğan'ın oğlu ve bunların yanında Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab gibi filan on sekiz kişi şu anda büyük yolsuzluk operasyonu şeyle şu anda evlerinde arama yapıyorlar filan falan.
Hah. Evet. Evet. Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi e, diyorum ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunları diyorum çıkar.
Bende ne bende ne olabilir o senin para var kasada.
Tamam mı? Ya onu diyorum işte. Ondan sonra ben şimdi şeyi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı?
Kim gönderiyorsun?
Kardeşini gönderiyorum diyorum.
Ha tamam.
He. Ondan sonra aynı şekilde o bilgiler onda var. Tamam. Bir de abinle konuş.
Evet.
Onda var mı bir şey yok mu? Ona bak. Onu şey yapın. Bir diğer de amcanla konuş.
Evet.
O da aynı şekilde çıkarsın. Eniştenle konuş. O da
E, ne yapalım bunları baba?
Tamam.
Nereye koyalım?
Ya belirlediğim yerler oralara şey yapmıştı ben de. Öyle. Tamam mı?
Berat'ta da var.
Onu söylüyorum işte.
Evet.
Ben şimdi bir araya gidelim.
Tamam.
Amcan da
Tamam.
Ziya enişten de var mı yok mu bilmiyorum da. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Burak abine hemen Burak abine de şey yap. Hemen uğrayın.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam. Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o?
Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşünün aranızda eniştenle falan.
Ne yapalım diye.
Evet evet. Hemen bir yere gidin şey yap.
Tamam. Tamam.
İrtibat kuralım şeye kadar, saat ona kadar. Ben çünkü Konya'ya gideceğim.
Tamam.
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 Hadi. Tamam. İrtibatlaşalım.
Tamam hocam. Selamünaleyküm.
Ha, aleykümselam.
Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir araya geldik. Abim, Berat, amcam beraber.
Hı.
Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi Berat'a. Şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür, öbür paraları işlediği gibi işlesin, zaten konuşmuştunuz önceden.
Hı hı.
E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz.
Olabilir.
Tamam. E, öbürü de şey, bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen sende dursun. Projeler geldikçe oradan kullanırsın diye verelim biliyoruz.
Olabilir.
Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız.
Tamam işte onları şey yapın da.
Tamam mı hocam?
Sümeyye geldi mi?
Tamam.
Sümeyye geldi mi?
Sümeyye şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş, şimdi buraya gelecek, yanımıza gelecek.
Tamam.
Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Hı.
Tamam. Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Hadi selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Sana diğer verdiğim görevler tamam mı?
İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi e, Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanını da artık karanlık olunca halledeceğiz.
İnşallah.
Şey, Sümeyye ne yaptı?
Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan, ne yaptı?
Her iki taraf, her, her iki tarafı halletti mi?
Efendim?
Her iki tarafı halletti mi?
Verdi herhalde hocam. İki, ikisini de boşalttım dedi.
Her iki taraf.
Evet.
Tamam peki.
Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi?
Neyse tamam. Akşam zaten gelişme.
Tamam. Selamünaleyküm.
Ha buyurun.
Benim benim.
Ha.
Şimdi babacığım şey için aradım. Ee, büyük ölçüde şey yaptık. Ee, siz mi aradınız babacığım şimdi beni?
Yok ben aramadım. Sen arıyorsun.
Yani gizli numaradan arandım mı? Şey şimdi
Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa?
sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki ee, bir otuz otuz milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'ın. Bu Ahmet Çalık'ın alacağı bir ekstra bir yirmi beş milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o para gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de Şehrizar'dan daire alabiliriz diyor. Ha, nasıl bakarsın hocam? Hayır. Ha babacığım.
Sümeyye yanında mısın?
Yanımda. Söyleyeyim mi?
Yok. Bir ses karıştı da onun için diyorum.
Ha ha. Yani yirmi beş milyon dolar Çalık'a aktarıp geri kalan kısımla da Şehrizar'dan daire alınabilir.
Neyse nasıl şey yapıyorsanız hemen yapın.
Öyle mi yapalım?
E, tamam yapın yapın.
Yani tamamen sıfır mı kalsın baba, yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı?
Ya kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafa Mehmet'le şey yapsaydın onu da oraya aktarsaydın.
Tamam onlara verdik, tam oraya yirmi dolar verdik.
Ya Allah Allah ya aktarsaydın sonra şey yapardın.
Yani şimdi bu kadar verebildik. O da çok zor zaten, yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. E, Tunç, Tunç abiye verdik. Ondan sonra
E, Tunç'a tamamını aktaramıyor musun?
Sümeyye bakar mısın? Nereye baba?
Tunç'a.
Ha?
Tunç'a diyorum tamamını aktaramıyor musun?
Ya sormuşlar, on milyon avro alabiliriz demişler herhalde.
Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi. Öyle de olsa konuşma.
Tamam, biz hallediyoruz o zaman.
Bildiğiniz gibi halledin. Ben şimdi tabii bu akşam gelemiyorum.
Tamam mı?
Yani biz Ankara'da kalacağız.
Tamam, biz hallediyoruz, sen merak etme.
Tamam.
Tamam.
Yani ben de bir arayayım dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye.
Yani herhangi bir şey yok. Ee, Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle.
Tamamen sıfırlandı mı?
Tamamen yani sıfırlan derken nasıl diyeyim? İşte ben de bir bu e, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. yedi yüz otuz bin dolar ve üç yüz bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir Faik Işık'a borcumuz vardı bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim.
Ya şey konuşma, açık konuşma diyorum sana. Tamam.
Konuşmayayım mı?
Konuşma.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Ee, sen yani e, şeyin Samandıra vesaire neren olursa olsun hiçbir şeyi üzerinde tutma yani yerine gönder. Niye üzerinde tutuyorsun?
Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba koruma ekibinden mi?
Hı?
Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani.
Öyle zannediyorsun.
Telefonla
Bunları ta baştan beri zaten.
işte ama koruma ekibi mi yapıyor? Kim takip ediyor hocam?
Oğlum dinleniyorsunuz.
Ama görüntülü de takip ediyorlarmış.
İşte bu he, doğrudur diyor olabilirler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık.